Hah, tamam. Tamam mıyız?
Tamamız.
Tamam, ben continue diyorum, değil mi? Enter'a mı basayım? Başlat. Hı hı. Yaşıyorum bizim Lazia'ya. Tipe bak ya. Vallahi tip Lazia.
Bunlar İngilizce isim koymuşlar.
Aynen. Lazia koymuşlar. Yalandan eve yağıt koymuşlar oyun ismini de. Aa, biz burada kaçış hikayesindeydik, değil mi?
En son kaçıyor.
Shift'e basıyorduk aynen. Bak koşuyor. Görüyor musun? Burada mı kaç? Görüyorum taşlardan. Çıktım ben. Buradan da çıkıyorum.
Benimki niye gidiyor?
Çabuk çabuk çık. Ben yine bekliyorum seni. Hı. Oh, her yere arıyorlar. Ya, İndirebiliriz. Tamam, ben geçtim. Devam ediyorum diğer taraftan.
Öldürebilir miyim acaba? Deneyeceğim. Evet. Öldürdüm. Devam. Onu da öldürebilirim. Şurada.
Arkadan
Bekliyorum ya. Şuradan gidebilir miyiz? Yok, gidemiyoruz. Dur. Of. Of. İkisi birlikte duruyor. Tamam da. Ha. Öldürebilir misin onu? Bak.
B bakıyorum.
Tamam mı?
Ben nasıl bilmiyorum da.
Arkasına dolanacağım. Evet. Tamam. Bak yine geliyor. Tamam, ben öldürüyorum. Tamam. Diğerini de öldürürüz be. Ha, ben şunu öldüreyim. Tamam.
Ben de oraya
Öldür orayı. Öldürüyor mu? Oğlum ben hepsini öldürdüm. Sen bir tanesini öldüreceksin ya.
gittim de yok.
Bekliyorum. Bak sana doğru çektim. Hızlansana. Shift'e bas. Shift. Ay ben senin koluna tüküreyim. RT de var. Onda da. Hadi gidelim. Hadi. Keselim mi?
Aferin. Allah beni bildiği gibi yapsın. Ne yaptım ben şimdi? E tamam, iyi iyi. 3, 2, 1, gir. Güzel. Temiz işçilik. Değil mi? Ha, temiz. Hani ne? Aynen. Uçurum değil de çukur çukur. Arkası dönük mü bakıyorum. Dönük bir tanesi, diğer taraftan vuracaksın ama sen. Sen onu diğer taraftan halletmeye çalış. Ya da şuradan dur dur dur. Ben, aynen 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 aynen, ben de onu diyecek. Hadi. Başla dediğin zaman başla. 3, 2, 1, gir. Güzel. Devam. Temiz temiz. Güzel. Harika. Gel bakalım. Bir dakika. Hı.
Köprünün altından gidebilir diyorum.
Evet. Olabilir.
Deli gibi silahlar.
Nasıl yapayım?
Köprüden mi gidelim? Alttan mı? Tamam. Uyalım tamam. Ezeyim mi? Tamam. Ya bir dakika ben bir dakika bir dakika bir dakika. Ben şu görüntüyü bir düzeltmem lazım ya. Heh, tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Götürüyorum. Vallahi götürdüm. Ha, böyle mükemmel oynanılıyor şu an var ya. Çok rahatım. Mis gibi şeyi görüyoruz. Allah Allah Allah. Götümüzü bir tarafımızı yiyecekler şimdi. <laughs> Ay ay Laziyana. Deyim. İşte. Öldüm. Ha, basalım mı? Basılı, basılı tutuyorum. Neye basmam lazım ki? E'ye mi? Ha?
Bastım. Ha. Ah. La ben de diyorum LMB ne ya? Mouse'muş.
Isırdı da.
Canım ben şu ekranı bir düzeltmem lazım ya. Bir dakika. Şey oluyor ya direkt. Reset default. Harbi mi? Oo.
Bekle.
Oo. Görüntü güzelmiş ama ha.
Ya be Yılmaz.
Hı.
Oğlum. Ne ya bir numara kaydedemiyorum ya. Bir baksana.
Ya çağırmayın ya bir dakika. Ha, bir şey yok. İnelim mi? Ha. Buradan mı gidiyoruz?
Oo. Bir dakika ya, ben videoya bakacağım ya. Görüntü nasıl gözüküyor diye bakacağım. YouTube'da. Ha doğru, dur dur dur. Dur lan, şu Lazia'nın tipini ha, dur. Olmadı. Ha. Görüntü nasıl gözüküyor diye bakacağım ya. Ha. Benim sağ ekranımda bir şey görebiliyor musun? Yo yo, şey. Bir dakika. Görüntüyle ilgili bir sıkıntı var. Bir dakika. Video. Ha. Hala bir görüntü var ya sağda. Ben çözemedim ya. Ha V-Science mı acaba? Bakayım. V-Sync mi acaba bu şey görüntü? Hala var ya. Dur. Sağda bir şey gözüküyor. Farkında mısın?
Sana bakınca öyle gördüm.
Ha bak sağda.
Biraz şu oyunu bırak da.
Bir dakika. 4x bir dakika. Off desek şunu. Anti-aliasing. Yine var. Bir dakika.
Sende gözüküyor, evet. Ben seni canlı yayından bakınca gördüm daha
Hı hı. Borderless diyelim bakalım. Yine gözüküyor. Bir dakika ya.
Numara kaydedemiyorum.
Bekle.
Bu bir şey geliyor. Kaydedeceğim.
Ben de sim kartını mı kaydetmek istiyorum? Bana onu söyle. Sim kart sen attın attın.
E tamam.
Oraya mı istiyorsun sen?
Ben bilmiyorum. Bu kaydettiğimiz nereye? Kardına mı kaydediyoruz?
Kişi, kişi diyor. Bak ha, bu demek.
Bu nasıl bir şey? Yeni mi geldi bu sistem?
Bak sim yazıyor.
Tamam. Yeni bu sistem mi geldi?
Hani senin Gmail hesabın var, bir de sim kartın var. Sim kartın bir şeyi var. Bu
Şimdi bu tamam.
kapasitesi var.
E, bu değil diye mi?
Evet. Sim kartı dolu diyor.
Ha, o zaman
Gmail'e atıyor. Gmail de senin şeyin. Ya anne sen Gmail'e atacaksan hadi hadi. Hadi. Bir dakika şey Mehmet abi. Yapalım şunu halledeceğim. Dur.
Anne şunu kova götür. Hadi. Kova götür. Ah, bir dakika. Hala gözüküyor ya. Bu neden böyle oluyor anlamış değilim ya.
Benim canlı yayına bakınca anca gördüm de
Canlı yayındaki aynı zaten aynı. Ya ekran kartı cortluyor, şey oluyor. Bir şeyler oluyor yüksek grafikte. Ya da başka bir seçenek var yani. Bir şey anlayamadım yani. Ha?
Sıkıntı
Bir dakika, 1920'ye 1080 yapsak nasıl olur? Bakayım bir dakika. Bir dakika. Nasıl gözükecek? Yine aynı gözüküyor. Bir dakika. <laughs> Dur. Yine aynı gözüküyor. Bu başka bir şey ya. Bununla alakalı bir şey değil. Şöyle yapsak. Bakayım. Texture. Low. Şunu düşürelim. Bununla alakalı bir şey değil. Dur. Şunları direkt indirelim. Hepsini indireyim. En düşüğe çekiyorum görüntü kalitesini. High. Şunu da düşürelim. Low. Yine gözüküyor. Anlamış değilim ya. Oyundan çıkıp girsem olur mu canım?
Deni.
Tamam. Bir dakika, 10 dedik. Ya.